Düşüncem inşallah hayırlı uğurlu olur, millete faydalı olur. Başka bir şey düşünemem yani. Adı neydi?
Osman Gazi.
Osman Gazi. Yani Türk büyüklerimizi bir Türk olarak herkesin sevdiğine inanıyorum. Kimse nefret etmez.
Bence çok güzel olmuş. İyi bir tercih. Sonuçta geçmişimizde, kuruluşumuzda diyeyim, Osmanlı Tarihi kuruluşunda önemli bir isim. Ve bu şekilde yaşaması da önemli, güzel.
İsmini biliyor musunuz peki köprünün?
Hayır, bir tane eski bir padişahlardan birinin ismi de zannedersem. Ama bilmiyorum.
Orhan Gazi'ydi sanırım, öyle bir şey diyorlardı. Ya da yanlış hatırlıyor olabilirim.
Osman Gazi.
Osman Gazi, pardon.
Peki siz olsaydınız adını ne koyardınız?
Ben <laughs> güzel soru.
Geçiş ücretinin ne kadar olduğunu biliyor musunuz peki?
Evet, 35 dolar artı KDV diye biliyorum.
Sizce makul bir fiyat mı yoksa pahalı mı? Ne düşünüyorsunuz?
Yani 120 liraya falan denk geliyor aşağı yukarı. Zamandan tasarruf etmek isteyenler için ödenebilir.
Feribotun kaldıracaklar onu. Anladığım kadarıyla o. Bir de şey geçişi yani daha rahat geçsin diye düşünüyorum yani.
Peki adını biliyor musunuz?
Biliyorum.
Adı ne?
Osman Gazi.
Evet, adı hakkında ne düşünüyorsunuz peki?
Bence isabetli.
Tabii bir şey, rahatlık, kolaylık. Biz eskiden ben 75 yaşındayım. Daha evvelinden o İzmir'e gitmek bir külfetti. Şimdi çok rahat şekilde bir saatte o şeyi geçiyorsunuz.
Bu köprü hakkındaki bilgileriniz nedir?
Köprü
Dördüncü uzun köprüymüş.
Asmalı Köprü zannedersem.
Asmalı Köprü, evet.
Evet, Gebze bölgesine yakın. Dilova zannedersem bölgesine yakın. Başka da pek bir bilgim yok açıkçası.
Peki adını biliyor musunuz?
Osman Gazi.
Valla Türkiye için iyi olduğunu düşünüyorum. Buradan İzmir'e 3,5 saatte geçeceğimizi söylediler ki yaşayacağız onu. Yani Türkiye için hayırlı olmasını diliyorum. İyi bir çalışma oldu. Yakın bir zamanda da bitti. Bugün açılışını yaptık. Çok memnunum. Yani hevesli de geçmek istiyorum.